Merhaba arkadaşlar.
Bekle. Bekle. Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kanala hoş geldiniz.
Bugün BÜCÜR KAŞİF kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Wow.
Sadece bu karakterler var bende.
Diğer karakterler de açılacak.
Evet.
Nasıl açılacak?
Diğer telefonumda El Primo var.
Hı hı.
Ondan sonra da neydi başka? Gitarcı Momo var. Shelly var. Ondan sonra da bu da var.
Tamam, buradakileri de açarız o zaman. Oynayalım ve açalım. Hadi bakalım.
Şimdi bende Colt var. İki kişilik hesaplaşmada şunları açalım. Bak şuraya tutar mısın?
Evet, tuttum bakalım. Başlayalım.
Şimdi şu robota girelim. Colt'la dalacağım. 3 kişi tek kişi robot, 3 kişi tek kişi robota karşı. Bir şey söyleyeyim mi baba?
Söyle bakalım baba.
Benim telefonumda El Primo vardı.
Burada da ben mi oynuyorum?
Hayır. Ha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Savaş zamanı.
Boş yere ateş ediyorsun. Mermiyi bitirdin.
Tamam, devam edelim o zaman.
Şöyle ben oynamayı biliyorum. Adam oraya sıkıştı. Aa, kaç.
Kaç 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 kaç.
Yok, kaçmamıza gerek yok. Ateş ediyor.
Bence son canlar artık.
Anne, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum diyor. Gebela.
<laughs> Hadi kovala onu, kovala.
Canım çok az kaldı, o yüzden kaçıyorum.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Sıkma sıkma. Mermi boşa gitti mermi.
Hiç olmaz. Kaçsın bizden. Kaçsın bak, bizden kaçıyor.
Kaçmıyor kaçmıyor. Ateş ediyor. O yüzden bekliyor, bana gelme. Hoş hoş hoş.
Oradan daha biri saldırdı. Koş.
Ben koşturuyorum. Tek attım. Şu anda boss'un canı bu kaç baba?
%71 şu anda.
Baba boşa yere elektrik faturası gidecek. Yapma.
Tamam.
Ne yapıyor?
Saldır.
Saldırma saldırma. Boş mermi. Abi ne yaptınız ya? Ben üzüldüm ama. Ben şuradan kaçam. Abi. Abi özür dilerim abi. Gelme abi. Gelme gelme. Özür dilerim. Ölmedin la.
Kim şampiyon olacak?
Ben bilmem. Ya robot kazanacak ya kaybedeceğiz. Ha, aha gelemiyorlar. Aa, kaç. Gelme lan. Gelme Allah'ını seversen gelme. Ulti çekerim. Ulti çektim ki. Ulti.
Kaç. Aa, bizi vurdu.
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Kaybettik.
İzliyoruz. Hayır izliyoruz. Adam takım arkadaşlarımızı izliyoruz. Keşke bunu seçmeseydim ya.
Kim kazanacak bakalım.
Aa bu. Ben de bu telefonumda da vardı.
Kim kazandı?
Doğuyorum, daha kazanmadı bak. Şu anda yok, kaç saat?
Ateş.
İşlemedi. Gel gel. Gel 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 gel.
Ölmek istemiyorum, ne olur gelme abi. Abi ben bedava aldım ama beni niye öldürüyorsun? <laughs> Gel gel sen. Ben senden mi korkacağım? Şu anda gel. Dur sakın vurma. Şunu vurabilirim ama. Çünkü gelme. İki kişi taktı peşime. Gelin. Vurma vurma. Bir dakika bir şey yapacağım. Gel abi. Şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gelseydin. Gelmeyecektin abi. Gelmeyecektin. Kusura bakma. Şu anda da 26 ne ara oldu?
Can kaybediyoruz hızla.
Hayır, or boss can kaybediyor.
Öyle mi?
Evet. Dur ben.
Sen biz de saldıralım.
Dur bekle. Öldü.
<laughs>
Şu sıktı. Silah şu sıktı. Şu atış eden.
Hı hı.
İnşallah ölmez, şu tek kişi kaldı çünkü. Ne olur ölmesin Allah sen.
O ölmeden bizim can almamız lazım.
Aa kaybettik.
O da kaybetti.
Kaybettik. Kaybettik. Şimdi de diğer tura geçiyoruz. <laughs> Daha niye ölüyorsunuz ama? Şöyle. Hemen baliyeciğimizi alalım. Baliyeciğimizi. Dükkana gidelim. Bedava kutumuzu alalım. Savaş kutusu. Bir şey çıkmayacak. 2 yazdı. 2 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Hayır. Oyun parası ise almam. Heh, tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Baksana.
Başlıyor muyuz?
Evet başladık abi.
Hadi bakalım başlayalım.
Bul var. Bul. Bul en hızlısı bak.
Sen yönlendir, ben ateş edeceğim.
Hayır hayır. Ben ikisini oynayabilirim. Sen şu anda yamuk ateş ediyor arkadaşlar. Şu an. Tamam. Aferin, ateş etmiyorsun. Bravo.
Hemen kaybettik ama.
Bravo. Aferin. Ateş edemiyorsun işte. Ben hepsini oynarsam kazanırız. Elmas toplamam lazım abi. Beni koruyun. Nita. Şş, kardeşim. Senin sevdiğin Gucci işte.
<laughs> Aa, küçük ayı.
Küçük ayı öldürdü.
Sıra bende. Bak şimdi ateş edeceğim, ateş edeceğim. Hadi.
Kaç.
Başlayın artık, başlayın artık.
Şu ayı karşı.
Patlat.
Ölecek bir yazan. Ölecek. Aferin. İnsanların içine git. Öldü.
Niye onların üzerine gidiyorsun?
Ben değil arıyorum. Ben şimdi çok purge ben oynuyorum. Lan iyi ayıcık mı? Tamam. Şöyle elmas çaktı. Kaç. Kaç.
Sen elmasları kovala, ben de şunları bomba atayım.
Kaç. Ya yuh yuh. Yuh. Öyle olmuyor.
Ateş, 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 ateş.
Aha vurdum vurdum vurdum. Vuramadım. Ya.
Topla, topla, topla.
Vurdum ölmedi. Ölmedi. 9 elmas. 9 elmas.
Biz ölmek üzereyiz.
Yapma yapma yapma. Hayır. Vur vur vur. Paraları çal paraları. Şöyle.
Şu anda ben hiç vuramadım ya. Yıldız oyuncu olmak istiyorum. Öldüm.
Kaybet.
Öldüm, hayır kaybetmedik. Doğayabiliyorum bak, doğdum. Kanka dur bekle, vurma. Kanka içler bitiyor mu?
Sıra bende, dur dur.
Kazandık.
Bitecek.
Kazandık.
Ve bitti, kazandık.
Yeah. Nita yıldız oyuncu. Bas. Orada bir şey gelecek, bas. Şu anda hayır, sakın hazıra basma. Sakın. Kutumuz olacak. Yok açılmadı. Aha büyük kutumuz. <gasps> Büyük kutu geldi. Sakın açılma.
Kim çıkacak? Ne çıkacak bakalım.
Oo.
Bir karakter çıktı.
Aa bana ne yazıyor?
Yeni savaşçı Daily.
Aa bana bu telefonumda da çıkmıştı.
Tamam.
Şunu alalım.
Ve başlayalım.
Dur başlamayacağız. Döndüm. Sadece kimi seçeceğim? Tek kişilik hesapla bununla birinci olacağım.
Hadi bakalım.
İnşallah birinci oluruz. Dur bekle. Ben hepsini yapayım çünkü sen ölürsün. Yoksa kaybedeceğiz. <laughs> Neyi kaybetmek istemiyorum bir. Ha. Lan Nita. Şş, küçük ayı. Kimmiş lan o? Koltmuş. Öldürebiliriz seni. En azından çenez. Tamam ben seni bırakıyorum. Bir şey yapma. Kaçmam lazım. Kaç kaç. Kaçtım. Gölge. Kaybol. Ya şunu hemen almam lazım şu kutuyu ama. Gelme. Gelme gelme gelme. Özür dilerim abi. <laughs> Dur arkadaş olacağım. Dur vurma. Baba ne yaptın?
Bence vuralım onu ya.
Baba ne yaptın? Arkadaş olacaktım.
Ölsün o.
Aferin. Ya baba bir şey yapma bir dakika.
Neden ama?
Ya yapma, öleceksin. Öleceksin baba, al. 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 Kaçmam lazım. Baba ateş et. Allah'ını seversen bir ateş etme. Baba bir ateş etme.
Neden?
Öldürecek bizi adamlar.
Kimse öldüremez bizi, rahat olsan.
Birazdan güçlü Edgar gelirse öldürür seni bir. Dur bir şey yapma, bir şey yapma.
Sen bana güven.
Dur şunu ultiyle öldüreceğim. Gel evladım. Geliyor El Primo geliyor, kaç. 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 Hiçbir kutu toplayamadım. Yük toplayamadım. Abi ben hiçbir şey. Amma kayboldum. Aca! Sakın hiçbir şey yapma baba.
Ve saklanırsa kazanamayız ki.
Hesaplaşmaya geldik. Tek kişiye karşı hiçbir şey yapma. Bak nasıl kazanıyorum. İkinci olmayacağım. Nerede lan bu? Aa ölüyor. Ölüyor. Ha. Kazandım bak. Al öldürdüm, kazandık kazandık. Bak benim ne yazıyor? Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Kazandın yazıyor. <laughs> Ne yazacak başka?
Sana bir şey göstereceğim. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Baba. Dur bekle. Babam görmesin bir dakika. Baba tutabilirsin. Tut be. Baba bana şu saç klipi olur mu?
Olur.
Bu bende yok ama denemeye girebiliriz.
Hadi.
Neyse girmeyelim.
Başlayalım tekrar oyuna.
Neydi? Arkadaşlar bende bir tek bu karakter var. Şuradan baba senin için küçük ayıyı alıyorum. Kutumuz var ya.
Tek kişilik hesaplaşmaya girdik arkadaşlar. Kutu var mı? Aa kutu var. Aa kutu var. Ama kutuyu aldı. Lan o benim. O benim. O benim.
Ama o aldı. <laughs>
Öldüreceğim ama. <laughs> Evet.
Öldürürsen tekrar alır mıyız?
Ya gel be. Dur. Şey ayıcığımızı çıkartalım bir. Ne geliyor? Buraya gel. Ayıcık. Gel gel. Bili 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 bizden. Aha ben öldüm. Aha. Vur ayıcık. Vur. Emrediyorum vur. Öldürülü la. O kadar güçlü müydün ya? Ben o kadar güçlüysem sen niye dalıyorsun? Vay.
Hadi bitmek üzere can hadi.
Dur. Vurdum, onun canı az.
Bitmek üzere, bir daha vur.
Dur.
Bak kaçıyor, vur.
Aa Colt öldürdü. Aferin lan. Dur. Şuna Nita canavarı öldüm. Kaybettim ya.
Kaybettik ya. <laughs>
Ha, üçüncü olduk.
Koçakayo.
Üçüncü olduk. Şurada kutumuz var. Hemen açalım. Niye savaş kutusu geliyor ya? Savaş kutusu geldiğinde hayır, hiçbir şey gelmiyor.
Altın mı geliyor?
Bende olan karakterler gel.
<laughs> Başlıyoruz.
Direkt öleceğim ama. Direkt öleceğim bak.
Ben oynayacağım bu defa, dur.
Ya oynayamazsın ki.
Bırak sen bana, bak şimdi nasıl kazanacağım.
Ölürsün hep. Aha ya. Evet arkadaşlar, şu anda babam oynuyor. Ya. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Nereye gideceğim?
Sağa git. Şuraya git. Ateş eden yere git.
Neden?
<laughs> Adam seni öldür. Dur sen öldür. Öldüremiyor ki. Maşallah maşallah barekallah maşallah. Yaşar geliyor. Yaşar kokulu dumana gidersen ölürsün. Ne yapıyorsun? 6 kişi, 6 kişi kaldı, 6 kişi. 5 kişi kaldı, 5 kişi. 4 kişi kaldı, 4 kişi. 3 kişi kaldı, 3 kişi. Acaba ne yapıyorsun baba? Öldü. Mefta. Mefta. Ben sana diyorum oynama. Al 3. Yine üçüncü olmuş. Bir kere birinci olsan şaşardım. Bir kere. Arkadaşlar ben bir tane YouTuber'dan bir şey gördüm. Bir taktik gördüm. İstediğimiz karakterinden buradan. İstediğimiz karakterden buradan mesela ben ne istiyorum? Edgar istiyorum. Edgar'a kaç tane tıklayacağız? 3 kere tıklayacağız. 1, 2, 3. 3 kere tıkladık mı? Tamam. Oradan Seni birazdan yükselteceğim. Ondan sonra Edgar'ımıza 3 kere tıklıyoruz. 1. Pardon 2 de 3. Tamam. Sonra da Edgar'la kutumuz yok ya. Edgar'la ne yapıyoruz? Deneme mağarasına giriyoruz. Çok güzel bir plan yapıyorum baba. Bak.
Hadi bakalım.
Edgar'cığım merhaba. Bak baba. Tutsana şurada ortada. Benim bir saattir. Gel Edgar'cığım. Şu 4 tane şeyi öldürüyoruz. Şöyle hoppala cuppala. 4 kişiyi de öldürüyoruz. Sonra da Edgar. Ya neyse öldürdük, tamam mı? Ateş eden robota 4 defa öldürüyoruz. Haydi bismillah. Dal abi. Dal abi. Dal abi. Pardon, bir defa öldürüyoruz. Bir defa. Kaç. Kaçtım. Can fulle. Bir defa öldürüyoruz. Yaşar geliyor. Yaşar. Bir defa öldürdüğümüzden sonra evet çıkamıyoruz. Baba. Sonra bu büyük robota vurmasını baba. Şu anda ben bir şey Edgar'ın çıkmasını istediğim için bir şey yapıyorum. Ulti ile şöyle bir yapıştırıyoruz. Yapıştıramadık. O yüzden bir azıcık vuruyoruz. Sonra da azıcık vurduk, canı bittikten sonra şu ortaya gidiyoruz. Sonra çıkıyoruz, tamam mı? Sonra da Baleyi bir tane yükseltelim, gıcık etti. Sonra koltuğum değil de şunla ya da koltuğumla kutu açacağız. Şunu arkadaşlar saymıyoruz. Bunu saymıyoruz. Neyse. Bir tek kişilik hesaplaşmada değil tabii ki. Kişilik hesaplaşma. Arkadaşlar şimdi kutu gelirse 9 dolursa 2 tane kutu açacağız. 2 tane kutu açacağız. Ondan sonra şu yükleri toplayalım ilk önce. Bir de bana satıyor ya. Bana satmasın yükleri. Al, senden daha iyi kırdım. Arkadaşlar şimdi bu adam benden iyi oynuyor. O benim yüküm.
Lan benim yüküm o. Baba. İkisi de mi öldü? Yok. Lan abi yapmayın la. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar öldüm şu anda. İzliyoruz takım arkadaşımız. Ne olur birinci ol abi. Ne olur olsun abi. Heh, bir oldu. Ben o adamı tokatlayacağım arkadaşlar şimdi. Orası biliyorum, nasıl orada diyorsun? Ne? Nasıl? O zaman buradasın. Büyütüm ben daha oldu. Oç baba. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar birinci olmamıza az kaldı. Tek kişi tek kişi. Lan dumandan niye ölüyorum? Pep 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 pep. Arkadaşlar bunlar nereye saklanıyor acaba? Nereye saklandığını ben... Ölüm la. Ölüm la. Şurada arkadaşlar. Güya buraya saklanmış. Öldüm arkadaşlar.
Kaybettik.
Hayır. Hayır kaybetmedik. Benim arkadaşım var. İnşallah birinci olursun. Ne olur ne olur. Yüreğimden yür gitti. Arkadaşlar 3, 2, 1. Ah, doğdum. Şu anda. Şu anda. Nerede lan o? Nerede? Hesabını soracağım sana. Gelme pardon. Özür dilerim abi. El Primo'yu sen hesabını sor abi. Bu benim de. Ballı ballı düştüm. Akşama yemek var mı? Diyorsun. Gelme bana. Heh, öldürdüm. Birinci olduk arkadaşlar şimdi. Birinci olduğumuzda şöyle birinci olduğumuzda kupalarımızdan çıkıyor. Daha da olmadı. Bu ikisini dolduruyoruz. Bir tane bu çıkıyor. Bundan da iki tane mega kutuyla büyük kutu açacağız. Sonu neresiymiş ya? Sonuna kadar gitmek istiyorum artık. Yok arkadaşlar, sonuna kadar gidemem. Ya sonuna şuradaydık biz. 8'deydik. Arkadaşlar ne yapsam ne yapsam şöyle. Ha.
Bence bu videoyu burada kapatalım artık.
Tamam. Kapatalım.
Teşekkür ederim herkese.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bölüm burada bitiyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolar da geliyor. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay de.
Bye bye.